Sultan Alparslan'ın Bizans İmparatoru Katfi Romanos Diogenes'i mağlup etmesi, Anadolu'ya Türklerin girişini hızlandıran olay. Abone ve beğeni yapmayı unutmayın, yaptıysanız anlatıyorum. Sultan Alparslan, bin yirmi dokuz yılında Horasan'da doğdu. Babası Çağrı Bey, annesi ise Arslan Hatun'dur. Küçük yaşlardan itibaren askeri ve siyasi eğitim aldı. Amcası Tuğrul Bey'in yanında büyüdü ve genç yaşta yönetim deneyimi kazandı. Cesareti ve liderlik yetenekleri erken yaşta dikkat çekti.
Büyük Selçuklu İmparatorluğu, Tuğrul Bey ve Çağrı Bey'in önderliğinde hızla genişledi. Gazneliler ve Karahanlılar gibi güçlü rakipleri yenerek Orta Asya'da hakimiyet kurdular. İmparatorluk kısa sürede büyük bir güç haline geldi. Bu başarılar Sultan Alparslan'ın tahta çıkışını hazırladı.
Bizans İmparatorluğu, on birinci yüzyılda iç karışıklıklar ve dış tehditlerle zayıflamaya başladı. İmparatorluk, Selçukluların doğudaki ilerleyişi karşısında savunma yapmakta zorlanıyordu. İç çekişmeler, taht kavgaları ve ekonomik sorunlar Bizans'ın gücünü iyice azalttı. Bu durum Selçukluların işine yaradı.
Sultan Alparslan bin altmış üç yılında tahta çıktı. Amcası Tuğrul Bey'in ölümünden sonra Selçuklu tahtına geçen Alparslan güçlü bir lider olarak tanındı. Hızla imparatorluğu yeniden düzenledi ve rakiplerine karşı başarılı seferler düzenledi. Adaleti ve askeri dehası ile halkın sevgisini kazandı.
Selçuklular, Sultan Alparslan döneminde batıya yönelik fetih politikaları izledi. Bizans İmparatorluğu'na karşı seferler düzenleyerek Anadolu'ya girmeyi hedeflediler. Bu strateji hem Selçuklu İmparatorluğu'nun sınırlarını genişletmek hem de İslam dünyasına yeni topraklar kazandırmak amacıyla yürütüldü. Alparslan bu hedeflere ulaşmada kararlıydı.
Sultan Alparslan, Bizans İmparatorluğu ile dikkat çekici bir ilişki kurmuştur. Selçuklu Devleti'nin güçlenmesi, Bizans'ın doğu sınırlarını tehdit ediyordu. Diplomasi ve güç gösterileri arasında gidip gelen bu ilişkiler sık sık çatışma ve kısa süreli barış dönemleriyle şekillenmiştir. Her iki taraf da dikkatli bir denge kurmaya çalışmıştır. Bizans İmparatoru Katvete Romanos Diogenes, Bizans'ın zayıflama döneminde tahta çıktı. İmparatorluk içindeki siyasi karışıklıklar ve askeri yenilgiler Diogenes'in hükümdarlığını zorlaştırdı. Güçlü bir liderlik sergileyerek imparatorluğu yeniden güçlendirmeye çalıştı, ancak bu çabalar zaman zaman başarısız oldu ve direnişle karşılaştı.
Bizans, doğudaki Selçuklu tehdidine karşı çeşitli savunma stratejileri geliştirdi. Sınır kalelerini güçlendirdi, askeri ittifaklar kurdu ve yeni savunma hatları oluşturdu. Ancak Selçukluların hızla ilerleyen fetihleri karşısında bu stratejiler yetersiz kaldı. Bizans'ın savunma çabaları Selçukluların ilerleyişini durdurmakta zorluk çekti.
Sultan Alparslan, Anadolu'ya yönelik büyük bir sefer hazırlığına girişti. Selçuklu ordusunu güçlendirdi, stratejik planlar yaptı ve lojistik hazırlıkları tamamladı. Bu sefer Selçukluların Anadolu'ya yayılmasını hızlandırmayı amaçlıyordu. Alparslan, Anadolu'nun kapılarını Türklere açmak için kararlı bir şekilde ilerledi ve hazırlıklarını tamamladı. Malazgirt Savaşı'nın nedenleri Selçuklu ve Bizans arasındaki güç mücadelesine dayanır.
Selçuklular Anadolu'yu fethetmek ve Bizans'ın doğu sınırlarını zayıflatmak istiyordu. Bizans ise Selçuklu ilerleyişini durdurmak ve topraklarını korumak için mücadele ediyordu. Bu karşıt hedefler savaşı kaçınılmaz hale getirdi. Sultan Alparslan'ın ordusu disiplinli ve çeşitli bir yapıya sahipti. Farklı etnik gruplardan gelen askerler, okçular, süvariler ve piyadelerden oluşuyordu. Bu çeşitlilik ordunun esneklik ve adaptasyon kabiliyetini artırdı. Ayrıca Sultan Alparslan'ın karizmatik liderliği askerlerin moralini yüksek tutmada önemli rol oynadı. Ikinci Romanos Diogenes'in ordusu ise büyük ölçüde ağır zırhlı piyadeler ve süvarilerden meydana geliyordu. Bizans İmparatorluğu'nun güçlü askeri geleneğine dayanan bu ordu disiplinli ve donanımlıydı. Ancak farklı milletlerden paralı askerler de bulunuyordu. Bu da bazen koordinasyon sorunlarına yol açabiliyordu. Malazgirt Savaşı öncesinde her iki taraf da diplomatik girişimlerde bulundu. Sultan Alparslan, Bizans İmparatorluğu ile barışçıl yollarla anlaşmaya varmayı umuyordu. Ancak Ivan Romanos Diogenes, doğudaki tehditleri ortadan kaldırmak için askeri bir çözümde ısrarcıydı. Sonuçta savaş kaçınılmaz hale geldi. Malazgirt Ovası geniş ve düz bir coğrafyaya sahipti. Bu özellik her iki ordunun manevra kabiliyetini artırdı. Sultan Alparslan, ovanın stratejik avantajlarını kullanarak düşmanı tuzağa düşürmeyi planladı. Bizans ordusu ise geniş alanda yayılmayı tercih etti. Bu da iletişim ve koordinasyon zorluklarına yol açtı. Malazgirt Savaşı başladığında her iki taraf da dikkatle seçilmiş taktikler kullandı. Sultan Alparslan hızlı ve sürpriz saldırılarla Bizans ordusunu yıpratmayı hedefledi. Avini Romanos Diogenes ise ağır zırhlı birlikleriyle doğrudan saldırılarda bulundu. İlk çarpışmalar her iki taraf için de zorlu geçti. Malazgirt Savaşı'nda kullanılan savaş taktikleri Selçuklu ordusunun üstün stratejik zekasını yansıtıyordu. Sultan Alparslan, düşmanı yıpratma ve kuşatma taktikleriyle Bizans ordusunu tuzağa çekti. Hilal taktiğiyle yapılan saldırılar Bizans birliklerini şaşırtarak dağılmalarına neden oldu. Bu sayede Selçuklular büyük bir avantaj elde etti. Sultan Alparslan'ın liderliği, savaşın gidişatını belirleyen en önemli faktörlerden biriydi. Cesareti ve kararlılığı askerlerine moral verdi. Savaş sırasında gösterdiği soğukkanlılık ve ani karar alma yeteneği Selçuklu ordusunun zaferinde kritik rol oynadı. Alparslan, stratejik dehasıyla öne çıktı. Ikinci Romanos Diogenes, cesur bir komutan olarak bilinse de Malazgirt Savaşı'nda yaptığı hatalar Bizans ordusunun yenilgisini hızlandırdı. Komutanlarıyla yaşadığı anlaşmazlıklar ve stratejik eksiklikler ordunun moralini bozdu. Liderlikteki zaafları savaşın seyrini olumsuz etkiledi ve Bizans'ın mağlubiyetine zemin hazırladı. Malazgirt Savaşı'nın kırılma anları Selçuklu ordusunun hızlı ve etkili hamleleriyle belirlendi. Hilal taktiğiyle Bizans ordusu kuşatıldığında düşman saflarında panik başladı. Bu anlarda Sultan Alparslan'ın emirleri savaşı Selçuklular lehine çevirdi. Romanos'un esir düşmesi kırılma anlarının doruk noktasıydı. Sultan Alparslan'ın zaferi Bizans ordusunun geri çekilmesiyle kesinleşti.
Selçuklu askerlerinin disiplinli ilerleyişi Bizans birliklerinin çözülmesine neden oldu. Alparslan'ın stratejisi ve savaş yönetimi zaferi garantiledi. Bu büyük zafer Selçuklu İmparatorluğu'nun gücünü pekiştirdi ve Anadolu'nun kapılarını Türklere açtı. Malazgirt Savaşı'nın ardından Ivini Romanos Diogenes, Sultan Alparslan'ın askerleri tarafından esir alındı. Bu durum Bizans İmparatorluğu için büyük bir şok ve utanç kaynağı oldu. İmparatorun esir düşmesi Bizans ordusunun moralini bozarak geri çekilmelerine neden oldu ve savaşın sonucunu belirledi. Sultan Alparslan, Ayvoda, Romanos Diogenes'e esir olmasına rağmen büyük bir nezaketle davrandı. Alparslan, Diogenes'i bir düşman olarak değil, bir hükümdar olarak gördü ve ona saygı gösterdi. Bu yaklaşım, Sultan Alparslan'ın diplomatik zekasını ve liderlik anlayışını gözler önüne serdi. Malazgirt Zaferi'nin ardından Selçuklu İmparatorluğu büyük bir güç kazandı. Sultan Alparslan'ın zaferi, imparatorluğun batıya yönelik fetih politikalarını hızlandırdı ve Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı. Bu zafer, Selçuklu İmparatorluğu'nun genişlemesinde kritik bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Malazgirt Zaferi, Anadolu'nun Türklere açılmasının önünü açtı. Bu zaferle birlikte Türk boyları Anadolu'ya göç etmeye başladı ve bölgeye yerleşmeye başladılar. Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde Türk beylikleri kuruldu ve Anadolu, Türk kültürü ve İslamiyetle tanıştı. Anadolu'ya göç eden Türk boyları, burada ilk Türk beyliklerini kurarak yerleşik hayata geçtiler. Bu beylikler, Anadolu'nun İslamlaşması ve Türkleşmesi sürecinde önemli rol oynadılar. Anadolu'daki ilk Türk beylikleri, Selçuklu İmparatorluğu'nun Anadolu'daki varlığını pekiştirdi ve Osmanlı İmparatorluğu'nun temellerini attılar. Türk boylarının Anadolu'ya göçü, Malazgirt Zaferi ile hız kazandı. Bu zafer, Selçukluların Anadolu'yu fethetme sürecini başlattı. Türkmenler, Anadolu'nun verimli topraklarına yerleşerek tarım ve hayvancılıkla uğraşmaya başladı. Bu göç, Anadolu'nun demografik yapısını köklü bir şekilde değiştirdi. Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri, Selçuklu Devleti'nin zayıflamasıyla ortaya çıktı. Bu beylikler, bölgesel güçler olarak birbirleriyle rekabet etmeye başladılar. Danişmentliler, Saltuklular ve Artuklular gibi beylikler, Anadolu'nun farklı bölgelerinde hüküm sürerek kültürel ve ekonomik gelişime katkı sağladılar. Bizans İmparatorluğu, Malazgirt Zaferi sonrasında büyük bir sarsıntı yaşadı. Ordularının yenilgisi, imparatorluğun doğu sınırlarını savunmasız bıraktı. İç karışıklıklar ve taht kavgaları Bizans'ın gücünü daha da zayıflattı. Bu durum, Selçukluların Anadolu'da daha da ilerlemesine olanak tanıdı. Malazgirt Zaferi, Bizans iç politikasında derin etkiler yarattı. İmparator Arvinada Romanos Diogenes'in esir düşmesi taht kavgalarına yol açtı. İç karışıklıklar imparatorluğun istikrarını bozdu. Bu zafer, Bizans'ın askeri ve politik gücünü ciddi şekilde zayıflatarak Selçukluların Anadolu'da ilerlemesini kolaylaştırdı.
Malazgirt Zaferi, İslam dünyasında büyük yankı uyandırdı. Bu zafer, Müslümanların moralini yükseltti ve Selçukluların İslam dünyasındaki liderliğini pekiştirdi. İslam ülkeleri, Selçukluların yanında yer alarak destek verdiler. Bu zafer, Müslümanların birliğini güçlendirerek Selçuklu Devleti'nin itibarını artırdı. Sultan Alparslan'ın Malazgirt Zaferi'nden sonra yaptığı seferler, Selçuklu İmparatorluğu'nun sınırlarını genişletmiş ve İslam dünyasında önemli bir konum elde etmesini sağlamıştır. Özellikle Kafkaslar ve Anadolu'da gerçekleştirilen fetihler, Selçuklu gücünün artmasına ve bölgedeki hakimiyetinin pekişmesine yol açmıştır. Malazgirt Zaferi, Selçuklu İmparatorluğu'nun siyasi, askeri ve kültürel yapısını derinden etkilemiştir. Zafer, Selçukluların İslam dünyasında büyük bir itibar kazanmasına neden olmuş, bu da diğer Müslüman devletlerle olan ilişkilerini güçlendirmiştir. Ayrıca imparatorluk içindeki birliği ve merkezi otoriteyi kuvvetlendirmiştir. Bizans İmparatorluğu, Malazgirt Zaferi'nin ardından büyük bir sarsıntı yaşamış ve iç politikada ciddi sorunlarla karşılaşmıştır. İmparatorluğun zayıflaması, yerel isyanların artmasına ve merkezi otoritenin zayıflamasına yol açmıştır. Bu durum, Bizans'ın doğudaki etkinliğini kaybetmesine ve savunma zafiyetine neden olmuştur. Malazgirt Zaferi, Avrupa'da büyük yankı uyandırmış ve Hristiyan dünyasında derin bir endişeye yol açmıştır. Türklerin Anadolu'ya yerleşmesi, Batı Avrupa'da Haçlı seferlerinin başlamasına zemin hazırlamıştır. Avrupalı krallıklar, İslam'ın ilerleyişini durdurmak için kutsal savaşlara daha fazla önem vermeye başlamıştır. Zafer, Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş sürecinde de önemli bir rol oynamıştır. Anadolu'daki Türk beylikleri, Selçuklu İmparatorluğu'nun mirasını devralmış ve Osmanlı Devleti'nin temellerini atmıştır. Malazgirt Zaferi, Türklerin Anadolu'daki varlığını kalıcı kılmış ve Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişine giden yolu açmıştır. Malazgirt Zaferi, Haçlı seferlerinin başlamasında önemli bir rol oynadı. Bizans İmparatorluğu'nun doğu sınırlarında yaşadığı büyük yenilgi, Batı Avrupa'da Hristiyan dünyasında derin bir endişe yarattı. Bu endişe, Papa Duanı, Urbanus'un çağrısıyla birleşerek Haçlı seferlerini tetikledi. Malazgirt Zaferi'nin Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşuna etkisi büyüktü. Anadolu'nun Türklere açılması, Türk boylarının bu topraklara yerleşmesine ve buradaki güç dengesini değiştirmesine olanak tanıdı. Bu süreç, Osmanlı Beyliği'nin yükselişi için uygun bir zemin oluşturdu. Malazgirt Zaferi'ni anma törenleri Türk tarihinde önemli bir yere sahiptir. Her yıl düzenlenen etkinliklerle zaferin önemi vurgulanır ve Sultan Alparslan'ın kahramanlığı yad edilir. Bu törenler, Türk milletinin tarihine olan bağlılığını ve gururunu pekiştirir. Sultan Alparslan, cesur ve kararlı bir lider olarak anılır. Stratejik zekası ve askeri yetenekleri sayesinde Malazgirt Zaferi'ni kazanmıştır. Halkına olan sevgisi ve adaletiyle de tanınan Alparslan, liderlik anlayışıyla Türk tarihinde özel bir yere sahiptir. Malazgirt Zaferi, Türk tarihinde derin bir miras bırakmıştır. Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşması sürecini hızlandıran bu zafer, Türk milletinin tarih sahnesindeki yerini sağlamlaştırmıştır.
Günümüzde de bu zafer, Türk kimliğinin ve tarih bilincinin önemli bir parçası olarak yaşatılmaktadır. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve daha fazlası için abone olun.